Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alıç sirkesi nasıl yapılır onu anlatacağım. Doğada en doğal bulabileceğiniz bir meyvedir. Çünkü dağlarda yetişiyor. Kalp ve damar hastalıkları için ve daha birçok hastalıklar için tedavi amaçlı kullanılmaktadır zaten. Alıçlarımızı bir gün önceden güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra süzmeye bırakıyoruz. Ertesi günde bunları ezip cam kavanozlarda üzerine su ilave ederekten ortalama bir ay boyunca her gün tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Güneş görmeyen bir yerde ortalama 3 ay beklettikten sonra da üzerinde sirke anası oluşacak. Onu aldık, süzdükten sonra da yine 3 ay daha bekliyoruz. Sirkemiz hazır hale gelmiş olacak. Hızlı fermente olmasını istiyorsanız içerisine bir yemek kaşığı bal katabilirsin. Şifa olsun efendim. Kanalımı izlemeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.